Ayrılık ne biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne yıldız kayması gecede, ne güz, ne ceplerde tren tarifesi, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık.
Başıboş bıraktın deli gönlümü, aldı bir meçhule götürdü beni.
Aşkın deryasını boyladı geçti, bir içimlik suda batırdı beni. Bir içimlik suda batırdı beni.